Herkese merhabalar arkadaşlar. Ya şaka yapma. Arkadaşlar, bugün Beşiktaş'la Rizespor'un şeyini yapıyoruz. Az önce ben gol attım Messi'yle. Bakalım.
Score for Besiktas after 28 minutes is number 14, Lionel Messi.
Hadi şimdi yine alırız. Of, çok kötü kafa kırdı. Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. Oy, 2,5 insana sana kapak olsun. Akşamı çalkala vur seni bonçoda, anladın mı? Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. 2,5 insana sana kapak olsun. Akşamı çalkala. Ver pası. Heh. Messi. Messi gelir mi? Adamın şeye gitti la. Söylemeyeceğim de. Steins. Stein pası verdi. Messi'ye. Lionel. Lionel. Lionel Messi. Bir çalım Messi. Messi. Atışı güzel. Ben burada Ronaldo'cuyum da. Messi ile atmak istedim. Adamın atışa bak. Pozisyon tekrarı desem. Dur, yerleri değiştirelim ya. Bak, oyun planına geçelim. Sol kanadı Messi'yi alalım. Şimdilik ama arkadaşlar. Şimdilik. Şimdilik aldım beyler. Bak bak. Şimdi golün güzelliğine bak. İyice iyice ileride yine ayak dışı vurdum da. Tabii.
There will be 1 minute added time.
Oğlum bu ne ya? Afrika, Amerika, Avustralya, Amerika. Keseriz bütün yolları, keseriz bütün yolları. Avustralya. TV Sen koç, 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 sen koç, ben bir şey diyeceğim size bu arada. Messi bence sol kanada almaları lazım. Adam çünkü solak. Bak. Çok güzel Tarık Çetin. Ya adamı diyemedim. Tarık Çetin. Adam ne güzel kurtardı. Beleş. Normalde ona gol gelirdi de işte. Kıyamadım ya. Ya ittiriyor lan bu. Samet bir şey diyeyim, Samet Akaydın mı? Bir dakika. Evet lan, Samet Akaydın yazıyor. Abi abi fa Hadi kay ayağını hadi.
Hadi. Oğlum bas şu adama.
The attendance for this match was 71,898.
Heh. Messi neredesin eş? Oğlum Fernandinho Valverde Messi mi seviyor Ronaldo mu? Belli değil bak. Ver pası. Oğlum bu Taha Şahin kim? Tarık Şahin diyor. Taça gitti top. Bir şey diyeyim, Messi'yi çeker mi şöyle ya? Bak bekle. Bekle. Oyun planı, oyun planı, oyun planı. Yer değiştir. Kadroyla yer değiştir. Güzel. Akaji. Bir şey diyeyim, kaleciyle bir de gidiyormuşuz, gol atıyormuşuz. Ama bu güzel böyle Abdüllah Donnarumma. Donnarumma, Donnarumma geldi. Donnarumma yeter amına. The balance. Of. Ama kırmızı kart var. Osimhen çok. Oğlum buradan sağ ayak kullanılır lan. Vuramadık ya. İbrahim olsun. Oğlum İbrahim olsaydı adamın ismi lan. <laughs> Oğlum şunu geçseydik var ya, of. Gel lan. Abi Bobby Ford, Bellstone.
2 added minutes has been indicated.
Kaçma. Bak bir dakika. Ana.
Substitution on the field. Number 10, number 9. Coming on the field. Number 7, number 15.
Abi of, yeter ya.
Yeah. Abi, arkadaşlar görüşürüz. Çok iyi bir maçtı.
This is a hard one to take, but we'll be back.
Size görüşürüz.